İlk karşılaştığımızda ne dedin?
İlk karşılaştığımda bak. Vallahi billahi tallahi.
Ne dedin? Abi dedin ya, param var mı?
Evet.
Bu ne demek?
He öyle dedi.
<laughs> Ya mali durumunu öğrenmek için
Ya,
Bu ne demek Allah aşkına ya?
sormuş.
He.
ya baktım ağzın çok laf yapıyor.
He.
Ben artık tahammül edemedim sanki.
Gerisi teferruat.
Ne diyeyim, karşında senin gibi bir oflu var. Hele hele yüz yirmi kilo ağırlığında.
O, ofli değil ben çaykaralı.
Ne?
Baktım.
Aha Çaykaralı.
Bizim yöneticimiz de Çaykaralı ya.
Ya ne zamandan beri bir dakika Çaykaralı oftan ayrıldı?
Arka...
Şey tanır mısın Fatma Yüzbilgi'yi?
Akrabası la akrabası.
Bizim sitenin yöneticisidir.
Aha. He he.
Artı kuruldu kurulalı sitemizdedir yani.
Akrabası ya.
Ya?
Abone, abone atın.
Artiziyedir bilemem.
Yani.
Sen ne, iş, sen ne işe başlıyorsun abi?
Ben yedek parçacıyım.
<laughs> Az daha bak.
O işe devam et.
Az daha bak.
Ha, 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 on takımları var mı şimdi?
Var.
Show T V abi.
Şey var.
Vallahi.
<laughs>
Nerede?
Abi hangi
Yandın.
Ya işte ya.
Sürmene sanayi sitesi.
Harbi var mı senin?
Vallahi var.
Ciddi söylüyorum.
<laughs> Korkunç da uygundur fiyatları.
Ne, ne
Alış.
Kendimden biliyorum.
kafalarım bozuk.
Ön takım salıncaklar koptu düşüyorlar ya.
Este mi diyorsun?
Ön takım.
Yanmışsın ya.
<laughs>
Alış, alış fiyatına ver desin.
İki tane, iki, iki tane salıncak yüz elli milyon orijinali.
Alış fiyatına ver desin.
Hoş geçeceksin.
Ha?
on üç on üç yirmi dörtte askıları.
O geçeceksin. Bana oraya altı yüz milyon liraya sahne yaptırmış adam.
Ne etti?
Ha ya.
İki salıncağı yüz elli nasıl olur? elli diyor onu da. <laughs> Harbi diyorum sana ya. Ön takım komple geleyim de alayım senden de. He?
Gel. Sen gel korkma.
<laughs> Şey de bak.
Yıldız yedek parça mı?
Yok dost dost.
Dost oto, dost.
Dost oto.
Ha.
Sürmene sanayi sitesi.
He, şey yap bana bak. Sen sen şöyle sen şöyle yap bak.
Geliyorum bak. Vallahi çok, araba çok kötü ya.
Sen sabahleyin arabanı getir bana koy.
Hangi T V abi?
Hangi konu abi? Ya getir
Akşam bir şey bulamazsın.
<laughs> Showcom.
onu bana. Akşam getir.
Oo ama çok acı.
Akşam daha bir şey bulamazsın.
Ben oflu değilim ya.
Ben başına duracağım ustanın. Öyle bir huyum var ya.
<laughs> Sosyete.